Merhaba arkadaşlar, dgs bir soru bir yorum videolarına 2009 yılının 23. sorusuyla devam ediyoruz. Diğer videoları youtube.com/bgryn1'den veya Buğra Ayan diye yazınca da çıkar. Kanaldan bulabilirsiniz. Bu soru da 2009'da çıkmış. Son derece basit bir soru. Ben biraz daha ilerisini anlatacağım sorunun. Şimdi M'yi diğer tarafa atıyoruz. K eksi L eksi M eşittir 0 oluyor. K artı L artı M eşittir 24 oluyor. Taraf tarafa topluyoruz. Bu taraf tarafa toplama işini biraz karıştırabiliyor arkadaşlar. Şöyle düşünün. Sol taraftakileri yazıyorum ben. Uzun yazayım anlaşılsın. Artı K artı artı L artı M eşittir 0 artı 24. Ben ne yaptım? Şunların hepsini önce bu tarafı yazdım, sonra bu tarafı. Buradaki eksi L artı L'yi eksi M artı M'yi götürdü. Diğer tarafta da 0 artı 24 24 2K eşittir 24 K eşittir 12 oldu. Burada izlenecek yol bu olması lazım. Eğer iki denklem verilirse ve bunu size kısa bir süre içinde çözmenizi istiyor. Yani işte dgs, KPSS düzeyi sorularda belli ki taraf tarafa toplama yapılacak, bir şeyler gidecek, ortaya çıkacak sonuç ki klasik böyledir. Mesela bu soruda K'yı soruyor. L'yi ve M'yi net olarak, kesin olarak bulamıyoruz zaten. K'yı bulabiliyoruz dikkat edersek. L ve M bir anda gitti. Herhangi bir bilgi yok onlarla ilgili.